Aa bak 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 burada neler varmış. Bir sürü meyve var kızım. Hadi oynayalım bunlarla. Dök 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 şöyle hepsini dökelim. Hadi oynayalım bakalım bunlarla. Havuç var, muz var. Bak burada da ne var? Kırmızı kırmızı, sen bunu çok seviyorsun. Ne bu? Çilek. Çilek değil mi bu? Evet. Burada da bir karpuz var. Bunu da çok seviyorsun sen. Ne yapalım şimdi bunlarla? Keselim mi bunları? Hepsini keselim. Sen de kes, sonra yiyelim. Aa, kızım bak. Bir sepet. Ne varmış bu sepette? Meyveler. Hadi dökelim. Dök. Döktüm. Bir sürü meyve. Hangisini istersin? Muz mu? Havuç mu? Muz. Sarı bir muz. Muzu ne yapalım? Keselim. Hadi kes. Kes, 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 kes. Kestim. Nom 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 nom. Sen de ye.